Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Windows Update yani güncellemeleri kapatma yapacağız arkadaşlar. Hemen şuradan başlat menüsüne olan görev yöneticisine giriyoruz arkadaşlar. Buradan hemen aynı daha az ayrıntının yani daha çok ayrıntından sonra hizmetlere tıklıyoruz. Hizmetleri aç diyoruz arkadaşlar. Sonra aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Buradan hemen Windows Update'yi buluyoruz. Özellikler diyoruz. Sağ köşede. Buradan hemen devre dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra burada durdur olacak. Durdura basıp, tabii ben durdurduğum için uygulaya basıyoruz. Tamama tıklıyoruz. Artık elde çalışıyor. Windows Update devre dışı, gördüğünüz gibi devre dışı. Bu kadar basit. Bu videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer beğeni gelirse bunun gibi videolar çekeceğim.